Herkese merhabalar. 5. sınıf sosyal bilgilerde bu sene neler var merak ediyor musun Tonguç'um?
Etmiyorum hocam.
Evladım niye etmiyorsun? Çok güzel, çok harika konular öğreneceğiz. Seninle birlikte birinci ünitede, ikinci ünitede gerçekten çok keyifli, süper konular göreceğiz. Zaten sosyal bilgiler yeni başladı. Artık ortaokul öğrencisi oldun. İlkokul 1, 2, 3, 4'te böyle bir ders yoktu. Hayat bilgisi vardı. Ama şimdi sosyal bilgiler dersiyle mükemmel başarılar seni bekliyor. Süper bir şekilde sen 4. sınıfı bitirdin. Şimdi yeni sınıfında da 5. sınıfta da süper bir şekilde bu konuları öğreneceksin. Birlikte yaşamak, evimiz dünya, ortak mirasımız, yaşayan demokrasimiz, her birini sana çok güzel bir şekilde canlı yayınlarımızla, videolarımızla anlatacağız.
5. sınıf zor mu hocam?
Hayır hayır, hiç zor değil Tonguç'um, hiç endişelenmene gerek yok. Zaten 5. sınıf yol haritamızı da çizdik. Hem 1. dönemde hem de 2. dönemde yapacağımız bütün şampiyon kamplarıyla, süper videolarla seni destekleyeceğiz. Senin tek yapman gereken kanalımıza abone olmak.
Abone oldum hocam.
Harikasın o zaman, süpersin ve aynı zamanda şampiyon paketinden ödevlerini tamamladığında hem ödüller kazanacaksın Tonguç Cup'ta, tabletler, kulaklıklar, hediyeler kazanacaksın. Hem de süper bir şekilde sınıfında başarıya ulaşacaksın. Gel istersen şimdi 5. sınıf sosyal bilgilerde neler var her birine bakalım. Şimdi Tonguç'um, birincisi, birinci ünitemiz birlikte yaşamak konusu. Gruplarımıza ve rollerimize bakacağız. Senin bu hayattaki rolün nedir Tonguç evladım benim?
Jön rolündeyim hocam.
Ne rolü evladım, dizide mi oynuyorsun? Senin bu hayattaki rolün öğrencilik esasında. Tabii ki ailede çocuksun veyahut da abisin, kardeşsin ama temelinde senin mesleğin öğrencilik. Derse gidiyorsun, okula gidiyorsun, dersleri dinliyorsun, ödevlerini tamamlaman gerekiyor. Bu rolüne bağlı olarak başka rollerin de var tabii ki. Mesela halı sahada kaleci olabilirsin ya da basketbolda ne bileyim ileride oynayabilirsin, geride oynayabilirsin, hiç fark etmez. Burada önemli olan şey şu. Senin temel rolün esasında derslerine çalışıp başarılı bir öğrenci olmak. Dolayısıyla sorumlulukların var. Aynı zamanda kültürel zenginliklerin birlikte yaşamaya katkısı, yardımlaşma ve dayanışmada beraberiz gibi çok keyifli, çok lezzetli, çifte kavrulmuş lokum tadında çok güzel konularımız var. Bunların her biri hem fıstıklı hem fındıklı üzümlü lokumlular, gerçekten çok keyifli konular.
Fıstıklı mı fındıklı mı?
İkinci ünitemize baktığımızda evimiz dünya, ilimizin göreceli konumuna bakacağız. Yani burada mesela bazı arkadaşlar bizi şu anda İzmir'den izliyor, bazıları Antalya'dan izliyor, bazıları Adana'dan izliyor, bazıları Edirne'den izliyor, bazıları Ankara'dan, bazıları Eskişehir'den, bazıları Kütahya'dan, bazıları Hatay'dan, farklı farklı illerimizden bizi izliyorlar. Hakkari'den izleyen var, Artvin'den izleyen var. İşte bu arkadaşlarımız illerinin göreceli konumunu öğrenecekler. Doğal ve beşeri çevremizdeki değişime bakacağız.
Beşeri ne demek hocam?
Beşeri ne demek hemen söyleyeyim Tonguç'um. Beşeri insani demek. Beşer insan demek. Hatta bir söz var. Beşer şaşar. Yani insan hata yapar demek. Beşeri de insani özellikler. Yani çevredeki nüfus, iş imkanları, turizm imkanları daha çok beşeri özellikler. Ama doğal nehirler, dağlar, taşlar, iklim doğal özellikler olacak. İlimizde yaşanabilecek Allah korusun afetler ve etkilerine bakacağız. Ülkemiz deprem kuşağında sel felaketler olabiliyor ya da orman yangınları oldu mesela yazın. Bunlara karşı nasıl önlem alabiliriz? Nelere dikkat etmemiz lazım? Dikkat edeceğiz Tonguç evladım benim, öğreneceğiz bunları. Ve ülkemize komşu devletlere bakacağız. Yani Bulgaristan, Yunanistan, Gürcistan, Ermenistan, İran, Irak, Suriye farklı farklı komşularımız var. Bunların özelliklerine de bakacağız Tonguç evladım benim. Üçüncü ünitemize baktığımızda ortak mirasımız. Burada Ortak kültürel mirasımızı öğreneceğiz. Çatalhöyük, Çayönü, Peri Bacaları gibi gerçekten Anadolu'daki ilk yerleşim merkezleri var ve burada Anadolu medeniyetlerinin ortak kültürel mirasa katkıları var. Bir de Mezopotamya'ya bakacağız.
Mezopotamya neresi hocam?
Mezopotamya'da Fırat ve Dicle nehirlerinin devamı. Yani şöyle düşün, burası Türkiye ise, güzel ülkemizse burada Fırat ve Dicle nehirleri akıyor. Bunların ortasındaki alana, bu vadiye Mezopotamya deniyor. Burada Sümerler veyahut da Asurlar gibi çok farklı değerli milletler yaşamış. Onlar yazıyı bulmuşlar, ilk kütüphaneye getirmişler. Onları da beraber inceleyeceğiz Tonguç'um. Yaşayan demokrasimiz konusu çok çok önemli bir konu. Demokrasi ve cumhuriyetin temel niteliklerine bakacağız. Etkin vatandaşın özelliklerini göreceğiz. Sen etkin bir vatandaş mısın Tonguç'um?
Ben vatandaş mıyım?
Evet, sen bir vatandaşsın Tonguç'um. Senin TC kimlik numaran var. Senin işte belli bir ülkede görevin var öğrenci olarak. Ama tabii şu anda daha vergi vermediğin için veyahut da 18 yaşına gelip oy kullanmadığın için tam anlamıyla etkin vatandaş sayılmazsın. Ama bir insan 18 yaşına gelip artık oy kullanmıyorsa o zaman o etkin vatandaş değil. Ya da para kazandığı halde vergi vermiyorsa o sorumluluğunu yerine getiren bir vatandaş değil. Temel hak ve sorumluluklarımıza bakacağız. Sorunlarımızın çözümünde de bazı kurumlar var. Onları tanıyacağız Tonguç evladım benim. 5. ünitemize baktığımızda hayatımızdaki ekonomi, kaynaklarımızı verimli kullanmamız gerekiyor. Yani senin diyelim ki kaç lira harçlık alıyorsun Tonguç'um sen?
Günlük 20 lira alıyorum.
Vay, zenginsin, hadi bakalım neyse.
Yok hocam, anca yetiyor.
Sıkıntı yok. Zaten her şeyini annem baban alıyor. 20 lirayı ne yapacaksın? Dolayısıyla neyse 20 lirayı sen diyelim ki biriktirirsen bir hafta içerisinde 140 liran olur. 2 hafta içerisinde 280 liran olur. Ama hepsini bir anda harcarsan ne olur? Elinde hiç para kalmaz. İşte bütçeni planlaman lazım ve ilimizdeki ekonomik faaliyetleri de öğrenip buna göre hareket etmemiz lazım. Bunların her birini çok güzel öğreneceğiz. Ayağını yorgana göre uzat nedir Tonguç evladım benim?
Yoksa sivrisinek sokar.
Hayır, ondan dolayı değil. Eğer sen 10 lira kazanıp 10 lira harcarsan ayağını yorgana göre uzatmamış olursun. 10 lira kazanıp 9 lira harcaman lazım ki ne olur olmaz 1 lira hazırda dursun. Yani kazandığından daha az harcamalısın. Yorganından daha kısa ayağını uzatmalısın ki ayakların dışarıda kalmasın. Bunu anlatan bir atasözü. Yine 6. üniteye baktığımızda teknolojik gelişmelerin toplum hayatına etkilerine bakacağız. Teknolojik ürünlerin bilinçli kullanımına bakacağız. İşte artık kargonuz uçarak gel diyor. Nasıl getiriyorlar bunu?
Drone ile.
Aynen, drone'la artık kargo getirebiliyorlar. Teknoloji değişti. Yapay zeka sayesinde artık her yerde birçok teknolojik gelişmeyi görebiliyoruz.
Robotlar dünyayı ele geçirecek.
Yok, o kadar değil ama robotları sonuçta insanlar yönettiği için ele geçiremezler ama gerçekten bize her bir konuda yardımcı oluyorlar. Şimdi Tonguç'um, Tonguç Cup'ta, yani Tonguç'un 5. sınıflar için hazırladığı bu güzel oyunda yapman gereken şey çok basit. Kanalımıza abone oluyorsun. Videolarımızı, canlı yayınlarımızı izliyorsun. İzlerken de şampiyon paketinden ödevlerini yaptığında hem derslerinde yüzleri kapıyorsun yazılarında hem de kulaklık, tablet, çok güzel hediyeler kazanıyorsun bizden. Geçen sene birçok öğrencimiz kazandı. Sen de kazanmak istiyorsan mutlaka Tonguç Cup'a katıl. Ödevlerini güzel güzel yap. Hadi bakalım ödüllü soruya, daha doğrusu ödüllü sayfaya yorumlarınızı bekliyoruz. Burada yapman gereken şey çok basit. Kanalımıza abone oluyorsun. Bu videoyu beğeniyorsun. Her ay abonelere özel hediyelerimiz var. Onu da sana hatırlatmak isterim. Yeni sınıfında başarılar Tonguç'um.